Gölgemde büyüdüm, kimse bilmedi derdimi. Sustum ama içimde çığlık attı her biri. Yol uzun, düşerim kalkarım, belki de kader bile şaşırır bu inadın şekline. Gölgemde büyüdüm, kimse bilmedi derdimi. Sustum ama içimde çığlık attı her biri. Yol uzun, düşerim kalkarım, belki de kader bile şaşırır bu inadın şekline. Dünyada nefesim geniş, bana yetmedi. Yokuşlar yoramadı, kalbim hep dik yürüdü. Kırdılar hevesimi, topladım tek tek. Ellerimde cam kesiği, yine de pes etmem. Sözüm ağır ama kalbim hala temiz. Düşman çok ama yüzüm hep sakin. Sokağın rüzgarı bile tanır beni. Adımlarım sert, kaderimle denk giderim. Yıllara kafa tutarım, hesapları yakarım. Külden doğan sabırsa içimdeki bu damarım. Koşarım ufka doğru, önümde kaç engel, Ben durmam, gölgem bile yetişemez. Kimse bilmedi derdimi. Sustum ama içimde çığlık attı her biri. Yol uzun, düşerim kalkarım, belki de kader bile şaşırır bu inadın şekline. Kimse bilmedi derdimi. Sustum ama içimde çığlık attı her biri. Yol uzun, düşerim kalkarım, belki de kader bile şaşırır bu inadın şekline.